Google ile yapay zeka sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün teknolojinin insan hayatına nasıl dokunabileceğini en güzel örneklerini duyacağımız çok değerli bir konuğumuz var. Koç Üniversitesi Yapay Zeka Merkezi Direktörü Profesör Doktor Çiğdem Gündüz Demir Hocam bizlerle beraber. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Kendisini ben birkaç farklı etkinlikte ve birebir sohbet etme şansım oldu. Çiğdem Hoca gerçekten yapay zeka ile ilgili bilgilerini tane tane çok öz anlatabilen ve herkese de tekrar üniversiteye dönüp yapay zeka alanında eğitim alayım dedirten bir hoca.
Çok çok teşekkürler.
O yüzden kendisini ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Çok teşekkürler davetiniz için, çok teşekkür ediyorum. <laughs>
Onur duyduk. Birkaç sorum var. Çok hızlıca başlayacağım. Ve aslında yapay zeka konusunda ve sizin aslında uzman olduğunuz alanlara doğru ufak ufak e, konuyu taşıyor olacağım. Yapay zekayı bir kelimeyle tarif etseniz nasıl tarif edersiniz Sayın Hocam?
En zor sorudan başladık. En basitle derken en zor isim tamlaması bile kullanamıyoruz.
<laughs> Bu en basitiydi, öyle düşünün.
Sadece tek bir kelime.
Hadi bugün için size, size özel isim tamlaması.
Yok, tek kelime <laughs> olsun.
<laughs>
E, matematik diye tarif ederdim. İsim tamlaması olursa da matematiğin gücü diye tarif ederdim.
Peki birazdan geleceğiz işte yaptığınız araştırmalar, işte sağlık ve mühendislik kesişiminde neler yaptığınıza.
Hı hı.
Ama oraya girmeden önce siz günlük hayatınızda yapay zekayı nasıl kullanıyorsunuz? Sizin hayatınızda nasıl etki yaptı? Verimlilik, üretkenlik alanında?
Ben yapay zekayı günlük hayatımda en az kullanan insanlardanım araştırma dışında. En çok kullandığım şey de yazdığım bir metni revize etmek için kullanıyorum. Genelde yapay zeka modelleri çok süslü yanıtlar vermeyi de seviyorlar. Çok da güzeller, çok başarılılar o konuda. Ama onlara diyorum ki süslü süslü, süslemeden bana benim yazdıklarımı revize et. En çok kullandığım alan o aslında.
Ufak ufak demin bahsettiğim gibi yani bu kişisel kullanımdan daha çok aslında sizin uzman olduğunuz tarafa doğru kayarsak Türkiye'de çok değerli bilim insanlarıyla beraber bu alanda çok ciddi araştırmalar yapıyorsunuz. Biraz neler yaptığınızdan bahsedebilir misiniz? Yapay zeka, tıp, mühendislik kesişiminde.
Ben e, görüntü analizi, medikal görüntü analizi üzerine çalışıyorum. Yaptığım işlem aslında medikal görüntülerde, medikal görüntü nedir? Örneğin bir e, mikroskoptan alınmış, biyopsi için mikroskoptan alınmış bir görüntü olabilir. Ya da M R'dan, tomografiden alınmış bir görüntü olabilir. Ultrason görüntüsü olabilir. E, X-ray'iniz olabilir. Farklı görüntülerden anlam çıkarabilmek. Bu görüntülerin içindeki paternlerden, bu paternlerde genellikle bir hastalıkla ilişkilendiriliyor, ilişkili oluyor. Bunlardan bu paternleri yakalayıp bu hastalıklarla ya da bu hastalıkların örneğin tedaviye nasıl yanıt e, vereceğiyle ilgili ilişkilendirme yapabilecek sistemler, akıllı sistemler, bilgisayar ortamında akıllı sistemler geliştirmek üzerine çalışıyoruz. Örneğin ben size e, bir tane yaptığımız çalışmalar, çalışmadan bahsedeyim.
Ee, biz hep e, hastalık tanısı derken işte var yok, kanser değil gibi e, düşünürüz. Aslında hastalık tanısının içinde hastalığın e, alt tipinin belirlenmesi, hatta tedavi sürecinin belirlenmesi için bazı özelliklerin anlaşılması gerekiyor. Bu da bazı görüntülemelerle mümkün. Örneğin meme kanserinde etkin bir tedavi için örneğin e, tümörün içine infiltre eden lenfositlere bakıyorlar. Yani kanserin içine bağışıklık hücreleri ne kadar infiltre etmiş, ne kadar onun içine girmiş ve aslında bu o, doktorlar, hekimler için belli e, tedavinin seçilmesinde etkili olabiliyor. Burada da yaptıkları işlem aslında tümör hücrelerini saymak, lenfositleri saymak. Saymak derken de aslında bir görüntüde yüz binlerce hücre var. Bunu yaklaşık sayıp bir oran belirliyorlar. Bu orana göre de bir e, tedavi seçiliyor. Örneğin bunların otomatik saptanması yapay zeka modelleriyle otomatik e, hücrelerin bulunması ve bunların tiplendirilmesi üzerine benim de içinde olduğum çalışmalarımız mevcut.
Ben anladığım haliyle tekrar edeyim, siz doğru mu ya değil mi? Siz de, sizden duymak isterim. Normalde bir hekimin yaptığı aslında o çıkan sonuca gözle baktığı, yaptığı teşhisi yapay zeka modelleriyle bir asistan gibi destek olarak onlara yardımcı olacak çözümler gibi anlıyorum. Doğru mu?
Evet, örneğin e, tekrar ben de e, söylemem gerekirse hekim bir görüntüye bakıyor ve diyor ki bunda yüzde yirmi iki oranında bir hücre çeşidi var. Bunu yaklaşık söylüyor. Biz bilgisayar modelleriyle acaba bu oranı otomatik verebilir miyiz? Biz tanı koymuyoruz, tanı koyacak sistemler yapmıyoruz. Hekime tanı koymasında yardımcı olacak sistemlerin tasarlanması ve geliştirilmesi üzerine öğrencilerimle beraber çalışmaktayız.
Peki gene anladığım kadarıyla sorayım. Bir yapay zeka modelinin bunu yapabilmesi için aslında eğitilmesi gerekiyor, değil mi?
Evet.
Yani bir dolu aslında daha önceki vakanın sonucunu bakıp aslında onlardan öğrenip bir tahmin yapmaya çalışıyor.
Evet, evet.
Peki siz o, onu da mı siz yapıyorsunuz? Yani bu verinin toparlanması da mı sizin yaptığınız çalışmaların parçası?
Verinin toparlanması için e, işbirliği yaptığımız hekim hocalar var. Onlar bize bu veriyi sağlıyor. Bu verinin etiketlenmesi de gerekiyor. Yani biraz önce verdiğim örnekte hücrelerin otomatik tespiti için en azından kimi görüntülerde bunların tek tek işaretlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla hekimlerle yakın işbirliği içinde çalışmamız gerekiyor. Ee, ve e, problemler çok çeşitli olduğu için aslında çok farklı hekimlerle beraber çalışıyoruz. Çok farklı alanlarda hep beraber araştırmalarımızı sürdürüyoruz.
En başta teknolojinin insan hayatına nasıl dokunduğu ile ilgili bir konuk demiştim. Gerçekten de bu anlattığınız çalışma buna çok güzel bir örnek. İnsan hayatına nasıl dokunduğu. Evet. Çünkü gerçek anlamda dokunuyorsunuz hayatın devamlı için, sağlık için çok önemli çalışmalar. Peki bu çalışmaların geldiği noktada siz Ne, ne kadar umutlusunuz bunların gerçekten bu hekimleri e, yetkin hale getirmek, karar vermelerini iyileştirmelerini sağlamak konusunda ne düzeyde gelişme kat ettik? Nasıl görüyorsunuz?
E, tıp alanı çok regüle bir alan. Yani yapay zeka modellerini ya da herhangi bir modeli e, istediğiniz gibi klinikte kullanamıyorsunuz. Bunun e, bazı yasal sorumlulukları da var. Mevzuatlara uygun olması gerekiyor. Ben ama e, özellikle yapay zeka modelini ya da herhangi bir matematiksel modelin tıpta iki e, ana potansiyeli, kullanım potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Birincisi aslında biraz önce dediğiniz gibi e, hekimlerin işlerini kolaylaştırmak. Hekimlerde, iyi hekimlerde bir içgörü oluyor. İç deneyimlerine dayalı bir içgörü oluyor. Bu içgörüyü de en etkin şekilde kullanmak için zamana ihtiyaçları var. Yani zaman ayırmaya ihtiyaçları var. Onların ne kadar rutin, standart işlerini biz bu yapay zeka modellerine yaptırtabilirsek aslında hekimlerin karmaşık vakaları analiz etmek için o kadar içgörülerini kullanma e, zamanları oluyor. Bence bu çok değerli. Bazı çünkü e, işleri çok rutin işlemler gerektiriyor. İkincisi bence daha heyecan verici, e, klinikte, rutin klinikte kullanılmayan ama e, önceki veriyi, çok sayıda veriyi analiz ederek bu paternlerle örneğin hastalığın seyrine veya tedaviye yanıtına dair bir ilişki kurulabilir mi? Bu gibi konularda yapay zeka modellerinin e, çok büyük bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum.
E, bu görüntüleme alanındaki e, uzmanlığınızdan ve çalışmalardan bahsettik. E, hastaların takibi, bakımı ve bu hastalıkların teşhisi konusunda bugün pratikte neler yapılıyor, neler kullanılıyor?
E, pratikte e, yasal e, sorumluluklardan dolayı çok e, rutin kullanılan sistemler yok. Ama biraz ben size e, nerelerde kullanılabilir, özellikle de yasal sorumluluğu o, en aza indirgeyecek şekilde yanıtlar vermek isterim. E, örneğin e, bir hekime gittiniz. Ben buna bazen kötü haber tellallığı da diyorum. Kendim de gittim. Sırt ağrınızla hekime gittiniz ve M R'ınızın çekilmesine karar verildi. Normalde e, hekimler yine e, ayırabildikleri zamana bağlı olarak semptomunuz neredeyse oraya odaklanarak bakıyorlar. Örneğin sırtınızda bir sıkıntı varsa omurlarınızda bir e, sıkıntı olup olmadığına bakıyorlar. Ama bu görüntüleme yapılırken aslında sizin e, görüntünüzün içine kimi iç organlarınız da giriyor. Dediğim gibi radyologların zaman ayırabildikleri zamana göre, e, hasta yükünden dolayı ayır, ayırabildikleri zamana göre patolojileri kaçırdıkları da olabiliyor. Örneğin yapay zeka modelleri bu o, görüntülere baktıktan sonra bu görüntüleri bir başka model inceleyebilir. Herhangi bir sıkıntı varsa örneğin o hastayı başka bir hekime yönlendirebilir. Dolayısıyla hala son e, karar hekimde olabilir ama e, yapay zeka modeli daha doğru, erken tanı için daha doğru bir e, sistem sunabilir.
İkinci e, bir konu aslında yine buna benzer olarak gelen hastanın hangi doktora yönlendirilebileceği. Özellikle de e, örneğin e, mikroskop görüntülerinde, mikroskop görüntülerini camın lam lamel arasındaki görüntüyü tabii ki mikroskop altına sokmadan görebilmeniz e, mümkün değil. Dolayısıyla bunlar aslında hekimlere dağıtılırken hangi organdan sorumlu hekim patolog varsa ona e, yönlendirilecek şekilde rastgele dağıtılıyor. Örneğin beş tane aynı konuda uzman hekim varsa aralarında rastgele e, dağıtılıyor. Örneğin bunlar daha önceden bir yapay zeka modeli tarafından işlenebilir ve e, içindeki e, vakanın karmaşıklığına göre örneğin bunlar daha deneyimli bir hekime ya da daha e, eğitim hayatının başındaki bir hekime yönlendirilebilir. Bu şekilde hekim zamanının daha etkin kullanılması ve sağlık sisteminin rahatlatılacağı senaryolar düşünülebilir. Sorunuzun bir diğer parçası olarak da aslında hasta bakımı sadece yapay zeka modellerinin bilgisayar ortamında çalıştırılmasına dayalı e, olmayabilir. Aynı zamanda fiziksel etkileşim de gerekebilir. Şu anda e, bu şekilde fiziksel sistemlerin gerçek hayatta örneğin hasta bakımı için kullanılması için biraz daha çalışılması gerekiyor.
Peki Sayın Hocam, biraz bu akademik çalışmalardan bahsettik yapay zeka ile ilgili. Sizin rolünüz gereği işte Koç Üniversitesi yapay zeka alanındaki biriminde direktörlüğünü yapıyorsunuz. Dolayısıyla bu alanda yetenek gelişimine de katkı sağlıyorsunuz. Daha önce bir konuşmanızda da bahsetmiştiniz. Yani bu yapay zekanın insanın yetkinliğini arttırma kapasitesi ve karar alma süreçlerini iyileştirme kapasitesi. Sizce önümüzdeki dönem nasıl şekillenecek birey ve yapay zeka ilişkisi olarak ve bu alanda gelişmek isteyen yeteneklere neler tavsiye edersiniz?
Bu konuda aslında yapay zekanın insanın düşünme kabiliyetini arttırma potansiyeli çok büyük potansiyel taşıyor. Bunun da en önemli nedeni aslında yapay zeka modellerinin üç tane güzel özelliği var. Çok veri işleyebiliyorlar geçmişe yönelik, hızlı işliyorlar, tutarlı işliyorlar. Dolayısıyla bunu e, düzgün kullanıldığı zaman aslında geçmişe dair veriden e, karar verme süreçlerine e, yönelik güzel bilgiler edinilmesi mümkün. Bunun e, bir diğer tarafında da aslında insanın e, düşünme gücünü arttırmak, arttırması kadar düşünme gücünü azaltma potansiyeline de sahip. Eğer bu yapay zeka modellerinin ürettiği e, çıktıları olduğu gibi kullanırsanız, e, düşünmeden, sorgulamadan kullanırsanız aslında bu sizin giderek e, düşünsel olarak tembelliğe de e, sevk edebilir. Dolayısıyla bunun ilk tarafından, yani ilk açıdan kullanmak için bence en önemli olması gereken kısım genç arkadaşlar için aslında e, her alanda olduğu gibi E, yapay zekanın dayandığı matematiksel altyapıyı bilmek, bunların çalışma prensiplerini bilmek, yapabileceklerini bilmek ve daha da önemlisi bunların limitlerini, yapamayacaklarını bilmek de bence çok kritik. Dolayısıyla bu konuda altyapının e, elde edilmesi aslında gençler için çok büyük bir avantaj e, teşkil ediyor.
Bence söylediğiniz şey çok değerli. Yani bu e, teknolojileri kullanmak çok önemli, e, denemek çok önemli ama sorumlu kullanmak ve hani kritik e, düşünce yeteneğini geliştirmek de, o diğer yanları geliştirmek de çok önemli. Çünkü buranın verdiği her çıktı, her sonuç her zaman doğru olmayabilir. O yüzden o kritik bakış açısıyla da çıkan sonucu yorumlamak gerekiyor ve o yetkinlikleri güçlendirmek de gerekiyor sanıyorum.
Evet, buna ek olarak kritik düşünme, analitik düşünme, aslında size bir problem verildiğinde bunu mantıksal e, küçük parçalara bölmek, bunlara çözümler üretebilmek, sistematik çözümler üretebilmek ve bence daha da önemlisi neden sonuç ilişkisini iyi kavrayabilmek, iyi yorumlayabilmek gerekiyor. Bunlar için de aslında e, insanın e, düşünsel faaliyetlerini arttırması gerekiyor. Bunun için de bazen size verilen şeyin yanlış olabileceğini de sorgulayacak kadar e, bilgi birikimine sahip olmanız gerekiyor.
Harika. Ee, son sorumu sormak istiyorum size. Ee, bu benim en keyif aldığım soru. Teknoloji e, bugün çözmediği ama e, çözebileceği hangi e, sorunu çözse sizi çok mutlu ederdi?
Şimdi bu soru aslında çok sık sorulan bir soru. Dolayısıyla ben böyle bir soru olabilir diye gittim farklı sohbet botlarına <laughs> acaba ne cevap veririm dedim. Ee, birçok sohbet botu kaybolan anahtar, kaybolan çorap, kaybolan kumanda, herhalde insanlar çok kaybediyor bir şeyler. Onların bulunmasına yönelik e, yanıtlar verdi. Bir kısmı ütü yapmak, yemek yapmak, işte çiçek sulamak gibi böyle ev işlerini, herhalde o angaryada insanlara angarya <laughs> geliyor. Bu şekilde e, yanıtlar verdi. Beğenmedim ben bu yanıtları. Evet. Sonuçta kritik.
Kritik bir evet, düşün, düşünceyle bakarak sonuçları sonuçları beğenmedim.
<laughs> Yok, daha farklı. Bu dedim herhalde hep böyle teknik yanıtlar veriyor. Ben neyi, neyi olsun isterdim dedim. Ondan sonra dedim ki herhalde böyle keyif aldığım zamanları, bitmesin dediğim zamanları uzatabilse keşke yapay zeka dedim. Aynı bu sohbette olduğu gibi çok teşekkür ediyorum sohbet için.
Süpersiniz Sayın Hocam. Ee, değerli görüşleriniz ve paylaştığınız içgörüler için çok çok teşekkür ediyoruz. Katıldığınız için çok mutlu olduk.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Google ile yapay zeka sohbetlerine Çiğdem Hocam gibi değerli konuklarımızla devam ediyor olacağız. Görüşmek üzere.